Merhaba arkadaşlar, yepyeni programla karşınızdayız. Interview Preparation. Bir aylık bir program ve 4 Mart'ta başlayacak. Bir ay süresince sizlerin eksikliklerinizi giderme, daha iyi hale gelmenize dönük çalışmalar yapacağız. Daha önceki programlarımızda da bahsetmiştik. KesifPlus daha çok bireysel ve kurumsal çözümler sunmaya odaklı. Bu programda da sizlerin bireysel anlamda sıkıntılarınızı gidermeye dönük bir çaba içerisinde olacağız. Interview Preparation bir aylık bir program söylemiştim. Yoğun bir içeriği var ve yoğun olarak sizlere belli şeyler sunmaya çalışacağız. Fakat bu yoğunluk gördüğümüz kadarıyla yani sıkıcı değil. Bize gelen feedbackler doğrultusunda da öyle oluyor. Bir sıkıcı değil fakat o yoğunluğu kaldırabilecek bir müsaitlikte olmalısınız. Yani bu ne demek? Günde bizim içeriklerimiz her gün böyle 3 saatlik olmasa da 3 saat kadar bir çaba harcayacak, efor harcayacak bir zaman diliminizin olması. Çünkü bu şekilde olmadı mı bir aylık sürenin çok bir anlamı olmuyor. Yani bir ay içerisinde sizlerin bu programa ve tekrar etmeye ve eksiklikleri gidermeye öncelikle zaman ayırmanız gerekiyor. Yani programın güzelliği ayrı, sizlerin buna hazır olmanız ayrı bir boyut. Bunu değerlendirmeye almalısınız. Yani katılmayı düşünüyorsanız. Programda çeşitli çözümler sunmaya çalışıyoruz demiştim. Nedir onlar? Birincisi hızlı tekrar ihtiyacı olan arkadaşlarımız olabiliyor. İkincisi yeniden ben başlamak istiyorum, bayağı ara verdim çeşitli nedenlerden dolayı. Bunları gidermeye dönük çalışmalar yapıyoruz. Ayrıca bazı arkadaşlarımızın mesela farklı yaklaşımları görme ihtiyacı olabiliyor. Anlaşılmayan noktaları farklı bir ağızdan, farklı kişilerden dinleme ihtiyacı olabiliyor. Bununla alakalı da birçok sorunu giderdiğimizi düşünüyorum. Ayrıca takım çalışmalarını tekrardan kurmak isteyenler, takımlarından kopanlar vesaire bu tarz birçok yönü var. Bunları giderici bir özelliği var. Ayrıca çeşitli nedenlerden, örnek veriyorum pandemi gibi, yani buradaki çeşitli nedenlerden dolayı kopan arkadaşlarımızı eğitim hayatından bunları tekrardan yani eğitimini tamamlayıp bunu bir işe dönüştürmeye katkı sağlamaya çalışıyoruz. Öyle söyleyebilirim. Takviye etme, takviye alma ihtiyacı hissedenler olabiliyor. Eksiklikleri tamamlama ihtiyacında olanlar olabiliyor. Tüm bunlara dönük bir tasarlanmış bu program. Umarım sizlere de faydalı olur. Bir diğer şey, programın içeriği genel hatlarıyla 3 basamaktan oluşuyor. Yani technical yönü var, behavioral yönü var ve kariyer yönü var. Technical yönde genel hatlarıyla yani interview süreçlerinde sizlere sorulabilecek veya sizlerin bilmesi gereken, bilmeniz istenen Java gibi, Selenium gibi, bununla alakalı API, bununla bağlantılı API gibi, database gibi, SQL gibi genel çerçeveleri burada hem hazır eğitimlerimizde hem de haftalık eğitimlerimizde, canlı eğitimlerimizde, canlı öğrenme ortamlarıyla Desteklemeye çalışıyoruz. Bir diğer şey behavioral özellikler. Bu da çok önemli ve bu noktada da geri olduğumuz birçok nokta var. Yani bunları da sizler katıldıkça, sizler eksikliklerinizi öne çıkardıkça bizler de giderme adına elimizden geleni yapacağız. Yani buradaki behavioral özelliklerin geliştirilmesi sizleri interviewlerde başarılı hale getirecek. Yani neler yapıyoruz? Örnek veriyorum. Behavioral ile alakalı 50 kadar interview question'ı karşılıklı cevaplama, bununla ilgili çözümler geliştirme, nasıl cevap verilebilir konuşma vesaire gibi bir yönü var behavioral'ların. Devam ediyorum. Bunlarla ilgili yine Agile, Scrum, Kanban gibi program, yani program ve metodolojileri de bu başlık altında değerlendiriyoruz ve bunları da geliştirmeye çalışıyoruz. Toplantıların işleyişi, company kültürü vesaire, bunları da reel ortamdan örneklerle paylaşmaya çalışıyoruz. Üçüncüsü de kariyerle alakalı. Bu programın hem içerisinde hem de devamında kariyerle alakalı da birçok şey yapmaya çalışıyoruz. Bunlar nedir? Rezüme desteği, bunun yanında profil hesaplarının güncellenmesi, değiştirilmesi, takviye edilmesi gibi özelliklere sahip. Ayrıca bu programda özellikle odaklanacağımız bir diğer şey iş İngilizcesi olacak. Bu da 7. programımız ve bu programda buna geçiş yaptık. Bu programımızda iş İngilizcesi ile alakalı ilerlemeler olacak. Bununla ilgili ekstra ekstra eğitimler olacak ve katkılar sunmaya çalışacağız. Bunun da devamında bu da bir özellik, programın bir özelliği. 2023 yılı içerisinde işe girdiğiniz takdirde ilk bir ay size iş İngilizcesi ile ilgili ve o ortamda size fayda sağlayacak İngilizceye dair ve sizi hani iş ortamında olumlu olarak yansıtacak iş İngilizcesiyle ilgili, İngilizce ile ilgili bunda bir mail göndermeden tutun bir sunum yapmaya kadar birçok yönden destek vereceğiz. İşe girdiğinizin ilk bir ayında bunu sağlayacağız arkadaşlar. Bir diğer özellik de 3 aşamalı interview süreci. Bu nedir? Yani telefon interview'inden tutun, technical interview'e, Zoom interview'ine, işte telefon görüşmesinde ki feedbackler, yine sonrasında Zoom vesaire, Skype vesaire buradaki ekstra desteklerle, yani sizlere vereceğimiz feedbacklerle bu interview süreçlerinin geliştirilmesini hedefliyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, telefon görüşmesi, technical interview, behavioral interview gibi farklı farklı interview denemeleri yapıyoruz. Bunun sayısı özellikle sizler açık olduğunuz sürece daha fazla olabilir. Ama bizim belli bir standartımız var. Sizlerden gelen talepler doğrultusunda daha daha iyi hale getirebiliyoruz.
Burada da hem bazı sayılar vermek istiyorum bu görselde, hem de bununla ilgili biraz daha ayrıntılar ifade edeceğim. Bu program bizim 7. programımız bu şekilde. 120'den fazla katılımcı oldu ve %100'e varan memnuniyetler var. Bununla ilgili bu programı anket dolduran, tabii ki herkesi ölçemiyorsunuz anket doldurmayınca. Ama anket dolduran herkes bu programı tavsiye edebilir buluyor. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Devamında da bu programla alakalı tavsiyeler dışında olumsuz feedback neredeyse yok. Yani geliştirilmesi gereken özellikle şeyler tavsiye ediliyor ve ki biz de zaten geliştirilmeye inanıyoruz ve geliştirerekten de programı ilerletiyoruz. Bunu da açık bir şekilde belirtiyorum. Biraz önce bahsettiklerimi biraz daha yani göz önüne getirmeye çalışıyorum burada. Bunları da kontrol edebilirsiniz. Devam ediyorum. Programdaki ayrıcalıklar nedir? Birincisi şu, haftada 4 gün canlı etkileşimli öğrenme, yani canlı ders de diyebilirsiniz. Fakat burada sizlerden gelen taleplerin yoğun olmasıyla daha da güzelleşecek bir program. Sorularınızla, katkı sağlamalarınızla, merak etmenizle daha daha geliştirilebilir yönleri var bu eğitimlerin. Birebir destek sağlamaya çalışıyoruz. Yani sizlerin açık olması ve takip etmesi, bizlerin de sizlere bu noktada dönüş yapmamızla, bizlerin de takip etmesiyle bir ortak noktada buluşabiliyoruz ki bu programımızın bir çerçevesi, yani birebir destek ama karşılıklı özellikle vurgulamak istiyorum. 6 gün interview çalışması bu programı aldıktan sonra veya alan arkadaşlarımız belli bir süre işe giremedikleri takdirde halen bu şekilde çalışmalara sürekli katılabilirler. Yani her gün böyle çalışma yapılmakta. Her ülkenin hemen hemen saat dilimine uygun. Yine farklı alanlarda biraz önce bahsettiğim gibi bu takviye etme, bu tüm yani behavioral, technical, kariyer anlamında odaklanmış durumda. Yani tek bir yönden geliştirme değil, üçlü dörtlü böyle özellikleri olan bir program. Bunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Biraz önce bahsettiğimiz ayrıcalıkları bir daha ifade edeceğim. İş İngilizcesi 2023 yılı içerisinde işe girdiğiniz takdirde ilk bir ay özellikle İngilizce ile ilgili destek verme, interview aşamalarını çeşitli açılardan sizlere yani simüle etme, bunları söyleyebilirim. Bir diğer şey de bu da mesela çok katkı sağlayacağını düşündüğümüz bir özellik. Hem İngilizce hem Almanca hem İspanyolca anlamında technical ve behavioral hem interview yapma hem de bunlarla alakalı bunu dokümante etme, bunlarla alakalı sizlere bunun desteğini sunma, paylaşımlar yapma gibi bir çerçevesi var programlarımızın. Bunu da özellikle ifade etmek istiyorum.
Arkadaşlar, burada da takımımız, takım arkadaşlarımız. Bu programı da 5 arkadaşımızla birlikte yapacağız ve sizlere katkı sunmaya çalışacağız. Genel olarak hepsiyle programa katıldığınız takdirde tanışmış ve görüşmüş olacaksınız. Programda katılmayı düşünürseniz, programla ilgili sorularınız olursa katılım formunu doldurabilirsiniz. Ayrıca KesifPlus hesaplarını takip edebilir, oradaki içerikleri inceleyebilir. Sizlere uygun anlatım tarzları var mı yok mu onları kontrol edebilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Tekrar ediyorum, formu doldurarak programa katılabilir veya sorularınızı sorabilirsiniz. Daha sonraki görüşmeler sonrasında programa katılım durumunuz netleşmiş olacak. Programı katılım formunu bu videonun altında bulabilirsiniz. Teşekkürler.